Aa. Gecenin atıştırmalığı geldi. Geçenlerde Erpiliç'in bu tenderslarıyla çok güzel soslu böyle tavuklar yapmıştık. Bu sefer de çıtır filetosunu deneyeceğiz. Hazırsanız şöyle bir Kore usulü, çakma Kore usulü tatlı ekşi bir sosla tavukları deneyeceğiz. Hemen kızartıp geliyorum. Şöyle bıraktıktan sonra kızartma olacak bunlar. Arkadaşlar bu arada piliç göğüs etinden yapılıyor. İçerisinde kemik yok. Sadece et. En sevdiğim. Hafiften soya sosuna batırmak istiyorum. Birazcık da ballı hardallı sosum var. Çok güzel olacak. Bayağı bocalayacağım. Of. Çok güzel bir şey çıkacak ortaya şu an. Şöyle elimle göstereceğim. Kendiliğinden bölündü. Ben çok seviyorum bunu ya. Taptaze tavuk eti yani. Böyle bir şey yok. Soya sosuyla bayağı iyi oldu bu arada. Şöyle ballı hardallı sosum da çok yakıştı. Gramajı falan da çok yüksek bu arada. bir kiloya yakın var ve yüz lira. Dışarıda biz bunun kovasına yedi yüz sekiz yüz lira para veriyoruz. Ben bunu geçen videoda da söylemiştim. ERPİLİÇ bu konuda çok başarılı bence. Aa. Neyse bir şey olmaz, sos geldi üstüne. Ben şimdi bunu evdekilere de tattırmaya gidiyorum. Siz de doyasıya böyle uygun fiyatlı dolu dolu bir şey yemek isterseniz kesinlikle Erpiliç'in çıtır filetosunu deneyin. Şimdiden yiyecek olanlara afiyet olsun. Öptüm sizi, takipte kalın. Bay bay.